Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Değirmenayvalı Belediye Başkanı Erol Barutçu'ya taziye ziyaretinde bulundu.
E, karşıladılar. Benim rahmetli babam da muhtardı. Muhtarlık demokrasinin ilk, ilk adımıdır, ilk eşiğidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar İl Kongresi için kente gelen Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, geçtiğimiz günlerde rahatsızlık sonucu oğlunu kaybeden Değirmenayvalı Belediye Başkanı Erol Barutçu'ya taziye ziyaretinde bulundu.
Hastalık sürecinde elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama e, malum Allah'la bir pazarlığımız yok. Yani onun için e, Cenab-ı Allah'ın dediği oldu.
Taytak'a M H P İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kahveci, Merkez İlçe Başkanı Fevzi Kartal ve ilçe yönetimi eşlik etti. Milletvekili Taytak, Başkan Barutçu'ya başsağlığı temennisinde bulundu.
Birebir de, e, bürokrasiyle kendi mahallesinin, kendi köyünün hizmetini taşırlar.
Milletvekili Taytak ayrıca Başkan Barutçu'nun Değirmenayvalı'ya önemli hizmetler yaptığını da söyleyerek çalışmalarında başarılar diledi.
Belediye birliğinden elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyoruz. on beş tanesi belde, iki tanesi ilçe olmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi'nin on yedi belediyesi var. on yedi belediyemizde bugüne kadar ellerinden geldiğinin fazlasının ötesinde hizmet etmeye çalıştılar. Ben de Ankara'daki bürokrasi içerisinde, bakanlıklarda, kurumlarda ve Milliyetçi Hareket Partisi belediyelerde ihtiyaçlarımızın elinden geldiğince çözmeye çalışıyorum. İl teşkilatımız aynı şekilde bu konuda il bazında emek veriyor. Sizler merkez ilçe bağlısınız, Afyon merkeze bağlısınız. Merkez ilçe başkanımız da aynı şekilde elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Yönetici arkadaşlarımız da. Onlar da bu dönem işte geçen haftalarda kongrelerini yaptılar.